İyi günler dostlar. Uzun zamandır video atmıyordum. Kupon olarak. Yarın için düşündüğüm banko kupon. Yani benim için banko kupon bu arkadaşlar. United maçında 2.5 üst olur. Arsenal 3 gol atar. Yani Arsenal takım 2.5 üst. Villarreal maçı kazanır ve 2.5 üst olur. Tek korktuğum maç United maçı. İsterseniz United maçını çıkartıp Arsenal ve Villarreal maçını ekleyebilirsiniz. 2.5 üst yerine 3.5 üst de, yani iki maçı da 3'er buçuk üst alabilirsiniz. 2'şer buçuk üst alabilirsiniz. Banko düşünen dostlarım. Bugün için böyle bir kupon vardı. City şu anda 4 yaptı. Chelsea Milan'dan gol yemezse bu şekilde kuponumuz kazanıyor dostlar. Diğer bir kuponumuz maç önü bu da. İlk yarı 1.5 alt dedik Chelsea maçına. O bu şekilde bitti. Real Madrid ev sahibi 2.5 üst. Manchester United maçına 3.5 üst dedik. Şu an 4-0. O da geldi. PSG maçına 2.5 üst dedik. Şu an 1-1. Real Madrid'in bir golü ve PSG maçından çıkacak bir gol. Toplamda 2 gol bizi gayet güzel bir kâra geçirir. Telefonum bozuldu. Bu yüzden dolayı iyi bir şekilde canlı ya da verimli bir şekilde paylaşamıyorum. Yeni telefon alacağım ama o kadar para vermek de hani bana salaklık geliyor. Bir telefonu tutup da 20 milyar vermek, 30 milyar vermek salaklıkmış gibi geliyor. Ama hani 5-10 liraya da düzgün telefon çıkmıyor, bulamıyorsun. Yani karar veremiyorum şu anda hangisini yapsam. Güzel bir telefon mu alsam? Ama işte piyasayı siz de biliyorsunuz. Yani orta bir telefon bile şu anda ondan başlıyor. Sıfırları. Ekonomi hangi bu hale geldi? Aslında bunu kestirebiliyorduk. Ya şu şekilde sen elindeki malı satıp sürekli borçlanırsan Batarsın yani, hazıra daha dayanmaz. Üretmen lazım. Üretmeyen bir toplum her zaman kaybetmeye mahkum. Yani şu anki durumu ben Cem Uzan'ın 2021'de mi 2020'de mi bir konuşmasını dinlemiştim. Yani ya tek tavsiyesi Türklere şuydu. Türk paranızı hepsini alın, dolara basın. Elinizde tuttuğun zaman paranız eriyecek diyordu. Haklıymış. Hani parasını elinde tutanlar günden güne para eridi. Sağa sola yatıranlar. Mesela benim İngiliz bir arkadaşım var. Yani İngiliz değil de İngiltere'de yaşayan bir arkadaşım var. Benim bulunduğum yerden bir tane villa aldı. 550'ye almıştı. Şu anda villaya 2 milyon veriyorlar. Satmıyor. Bu geçen seneydi. Şimdi 3-4 arası veriyorlardır. Yani 2 senede 550 bin TL'si 4 milyon oldu. 3,5 milyon kar. Aslında kar değil. Şu anda onu satsa aynısını yine aynı parayı alacak. Hani burada bir kar yok. Sadece parası ölmedi. Eğer 550 cebinde tutsaydı, bankada tutsaydı şu anda ona ev alamazdı. Villa alamazdı. Üstüne koyması lazımdı. Aynı şekilde mesela bu sizin için de geçerli. Paranızı elinizde tuttuğu zaman eridi. O zaman alabileceğiniz arabaları, o zaman alabileceğiniz şeyleri şu an alamazsınız aynı parayla. Ama paranızı bir yere yatırsaydınız, mesela araba alsaydınız, araba da şu anda değerini korurdu. Kaybettirmezdi. Vallahi hani sonumuz nereye gidiyor? Hiçbir şekilde hani kötüyü düşünmek istemiyoruz. Ama kötüye doğru gözüküyor. Bakalım zaman bize ne getirecek? Şu anda hani insanlar nasıl geçiniyor onu da anlamıyorum. Asgari ücrette. Çünkü markete girdiğin zaman cebinden para sanki biri çalıyormuş gibi hissediyorsun. Böyle 2-3 kalem bir şey alıyorsun, cebinden direkt 100 lira gidiyor. Ben hani bu kadar kötü olduğunu görmemiştim daha önce. Ve hani zamların arkası kesilmiyor. Geldikçe geliyor.
Vallahi herkesin sıkıntıları var, herkesin şeyleri var. Hani bu ekonomide nasıl geçiniyorsunuz? Merak ediyorum açıkçası. Allah yardımcınız olsun. Eğer bu hani işten fazla fazla para kazanmak düşünüyorsanız dostlar hiç girmeyin. Çünkü öyle bir şey yok. En fazla düzenli oynayıp kazanabilirsiniz. O kazancınız da hani ya iddianın temel mantığı sizin nefsinizle alakalı. Siz bugün diyelim ki 500 lira kazandınız. O ben bu şekilde kazanıyorum. Yarın daha fazla oynarsınız, batarsınız. İddia her zaman keser gibi kendi tarafına çeker. Çünkü bu benim de başıma geldi. Oynadığım zamanlarda az bir şey kazanıyordum. Sonra o kazancımı kaybedip tekrar yatırıp onu da kaybediyordum. Çünkü hırsımız var. Hani hepimiz milyarlar, milyonlar kazanmak istiyor bu işten. Ama hani gerçekte öyle olmuyor. Mesela adam bana diyor ki abi diyor ben seni yıllardır takip ediyorum diyor. 1.40 oran paylaşıyorsun. La yeri geliyor 1.10 orandan yatıyorsun. 1.05'ten yatıyorsun. Hani bunun oranla alakası yok. Ben sana totalde mesela 11 bahiste 10'unu kazandırmışım. Adam hani kârda hala bunu şey yapıyor. Hani kazancına bakmıyor. Abi diyor bana diyor bir 5 oran çıkar diyor, ben diyor kasa basayım diyor, kazanayım diyor. Lan öyle bir şey olsa ben yaparım zaten bunu. Hani bank olduğunu düşünsem, %100 kazanacağımı düşünsem ben evi arabayı satarım. Basarım ona, uğraşmam hiç bununla. Hani ben neden bunu yapıyorum? Ben neden 1.40 1.50 oranla oynuyorum? Neden oynuyorum? Bunu düşünmüyor musun hiç? Allah hani bu iş yani YouTube'a girdim gireli milyon çeşit insan tanıdık. Tanımaya da devam ediyoruz. Ya bunlar 100 kişiye bir tane çıkıyor. Hani bu tarz düşüncesi olanlar. Ya bir tanesi diyor abi diyor bende 50 lira var diyor. Her gün diyor 5 oran çıkaralım diyor. Oynayalım diyor. Bunu diyor bir ayda diyor 50 bin yapalım diyor. 15'i senin abi diyor. Geri kalan benim diyor. Lan benim öyle bir yeteneğim olsa ben senden niye uğraşayım? Kendim yaparım. 50 TL 50 bin yaparım kendim. Senden niye uğraşayım ben? Bundan niye uğraşayım? Hani öyle bir yeteneğim olsa.
Hani ve buna inanmış hani sürekli mesaj atıyor. Hani abi diyor yapalım diyor. Abi diyor bak diyor para yazılalım. 50 lirayı nasıl hazırlıyorsun sen? Marketten bir sigara bir kola aldığın zaman zaten 50 lira. Hani 50 liranın bir artık değeri yok. Halı saha olmuş 45 TL. Artık hani lüks. Bunlar artık lüks sayılıyor ya. Mesela halı sahadır, sigara içmektir. İçkiyi falan siktir et yani. Anca böyle maaş aldığında falan böyle arkadaşlarınla oturursun. Kafeye çıkmak. Bunlar artık bence lüks. Hani verilen para çok saçma dostlar. Allah siz nasıl düşünüyorsunuz? Onu bilmiyorum. Neyse. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlı günler diliyorum herkese.